Oğlum mal mısın? Bırak lan şu telefonu da muhabbet edelim amına koyayım be. Sabahtan beri fit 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 kafanı siktin lan.
Bırakamam, bırakamam olmaz. Yakalamam gereken daha çok Pokemon var bu mahallede.
Yahu ne pis oyunmuş arkadaş. Millete bak önüne bakmadan pokuma mokuma bulacağım diye sokakta yürüyor ya. Şu hale bak.
He? Burada bir yerde Baltazar olacaktı ya. Nerede bu? Aa!
Ya teyze şu banktan kalkar mısın iki saniye? Charizard görünüyor orada bir tane yakalamam lazım hemen. Ne? Çatapat mı? Ya bir git teyze ya. Ay! İşte buradasın Charizard yakaladım seni. Ah, ha.
Çok güzelmiş ya.
Sen benim yakalamadığım Pokemon'u göreceksin.
Sen yakaladığı Pokemon gördün mü sen de?
Acayip bir şey ya. Kiminle oynuyorsun?
Oğlum en güçlüsüymüş ha.
Ay, ay çok güzel.
Ne arıyorsun lan gerizekalı? Fotoğrafımı mı çekiyorsun?
Hocam kıpırdamayın. Tam önünüzde bir şikayet var.
Sikert, sikert. Ne, ne diyorsun lan kavat? Neremde ne var? Fermuarım mı açık? Onu mu kastediyorsun? Lan ne var oğlum söylesene.
Aha yakaladım. Catch 'em all baby.
Ulan senin ayağına kafana keçim ol. Siktir lan yürü sınıf hadi. Keçem ölmüş sikertilmiş Allah'ın aptalı. Ağzından düzgün bir kelime çıktığı yok.
Çocuklar, çocuklar duydunuz mu? Pokemon'un yapımcıları en zor bulunan Pokemon'u yakalayana tam 1 milyon ödül verecekmiş.
Tam mı? Bir mi? Milyor mu?
E neredeymiş peki bu Pokemon?
Şu meydandaki plaza var ya, işte onun en üst katındaymış.
Aman tanrım. Eğer bu Pokemon'u yakalarsam çok zengin olabiliriz.
Milyar, mi, mil, milyar, milyon.